Merhabalar, ben Betül, Elektrik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İTÜ M K'da Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bugün aslında sizlere İTÜ Ayazağa Kampüsü'nü elimizden geldiğince tanıtmak istiyoruz. Ee, arkadaşımla beraber.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de Ali, Betül'ün arkadaşım. <laughs> Ben de elektrik mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İTÜ M K'nın başkanıyım. Bugün sizlere feleğin çemberinden geçmiş iki insan olarak başta İTÜ Ayazağa Kampüsü'ne nasıl ulaşacağınızdan, sonrasında e, bu kampüs içerisinde bulunan işte binalardan, alanlardan, sonrasında sosyalleşme alanlarından, tabii ki İTÜ'nün faaliyetlerinden, sonrasında öğrenci faaliyetlerinden bahsedeceğiz.
Dolu dolu bir video sizi bekliyor diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Dilerseniz başlayalım.
Ee, şu an bulunduğumuz yer Arıkapı olarak geçiyor. M iki e, metro hattında İTÜ Ayazağa durağında inince kolayca ulaşabildiğiniz bir nokta. Okula girdiğinizde de sağ tarafta direkt sizi rektörlük karşılıyor olacak. Ee, aslında burası bu kadar. Şimdi ne yapacağız Ali?
Şimdi meşhur yokuşumuzdan aşağı yürüyerek sizlere teker teker duraklarımızda İTÜ Ayazağa Kampüsü'nü tanıtacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi İTÜ Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin önündeyiz. Biz kısaca buraya S D K M diyoruz. Peki S D K M'de ne yapılıyor? Bildiğiniz üzere İTÜ hem kendi faaliyetleri hem de öğrenci kulüp ve takım faaliyetleri olarak çok aktif bir okul. Burada e, gerek öğrencilerin gerekse İTÜ'deki hem profesörlerin, işte hocaların hem de idari kadronun çeşitli düzenlediği kongreler, zirveler, lansmanlar burada gerçekleşiyor. Şu an yaz olduğu için gayet sakin gözükebilir ama normalde burası ciddi kalabalık ve içeride ciddi sunumların yapıldığı bir yer. Zaten buraya geldiğinizde siz de burada bol bol zaman geçireceksiniz. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin arkasında bizim Fen Edebiyat Fakültemiz bulunuyor. Fen Edebiyat Fakültesi'nde peki neler var? E, temel bilimler ve bunlarla alakalı mühendislik bölümleri var. Fizik, kimya gibi. Orada da aynı zamanda bizler de laboratuvar derslerini görüyor olacağız. Sizler de bölümünüzde birinci ve ikinci sınıflarda orada bolca vakit geçireceksiniz.
Yan tarafta da inşaatı yeni biten hazırlık binamızı görüyorsunuz. Bu dönem başında da e, hazırlık eğitimlerine burada devam ediliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdi de tanıtmaya en heyecanlı olduğumuz yerdeyiz. M E D.
Kesinlikle.
Merkezi derslik diye geçiyor normalde ama halk arasındaki ismi M E D.
Evet.
Ee, şöyle, burası sadece Ali ve benim için değil, büyük ihtimal İTÜ'deki insanların çoğunun hayatının büyük bir kısmını kaplayan bir yer. Genel manada hem e, Ali de bahsedecek ders aldığımız ve sosyalleştiğimiz bir ortam. Şu an aslında yaz okulu olduğu için en boş yerlerinden bir tanesi gördüğünüz üzere. Normalde burası fıngır vıngır, fıngır vıngır oluyor biraz. <laughs> Ee, yer bulmakta biz çok zorlanıyoruz. Çimler bile tıklım tıklım oluyor normal şartlarda. E, kahvenizi alıp arkadaşlarınızla güzel sohbet edebileceğiniz, ders e, aralarında keyifli vakit geçirebileceğiniz, voleybol oynayabileceğiniz, çimlerde yatabileceğiniz bir alan aslında burası.
Haftanın herhangi bir günü bulunduğumuz alanda kalabalık bir grubun içerisinde karışıp dilediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz. Hatta burada sürekli eventler oluyor. Ee, bazen farklı farklı şirketler, bazen öğrenci kulüpleri, bazen İTÜ'nün kendisi burada ilginç eventler, hatta şenlikler olabildiğince düzenlemeye çalışıyorlar. Tüm bunların haricinde tabii ki sosyal olan taraf daha ön planda olmasına rağmen bölümünüzün birinci ve ikinci sınıflarında göreceğiniz mat bir, fiz bir gibi temel mühendislik dersleri, herkesin göreceği temel mühendislik derslerini bu binada göreceğiz hep beraber.
Bu sıkıcı kısım biraz.
Bu evet, sıkıcı kısım zaten sıkıcı olduğu için bu biraz katılımlara da yansıyor. Umarım sizler katılıp bunlardan faydalanabilirsiniz.
Evet. <laughs>
<laughs>
Derslerinize gidin. Hepsi mette olacak zaten ilk bir sene.
Kesin.
İkinci senede kısmen. Muhakkak katılım gösterin. En güzel zamanlar. En güzel zamanlar değil mi?
Tabii ki en güzel zamanlar ama arka, arkamda gördüğünüz yerde eğer masa ve sandalye bulabilirseniz kahvenizi alıp arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirip eğlenebilirsiniz.
Evet. Sandalye savaşları oluyor biraz burada maalesef.
Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa İnan Kütüphanesi tam arkamızda. Ee, ve şans eseri Nehir'le karşılaştık. Nehir, bize biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Merhabalar, ben Nehir Karlıdağ. Ee, İTÜ'de Elektrik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hepsi can kardeşim.
Evet, can kardeşiz.
<laughs> Görünce dahil olmak istedim.
Ve şans eseri Nehir'i tam Mustafa İnan Kütüphanesi'ne çalışmaya giderken yakaladık elindeki...
Outfit'imden de anlaşılacağı <laughs> üzere.
<laughs> Süpersin. Arkadaşlar, Mustafa İnan Kütüphanesi İTÜ'deki en büyük kütüphane ve yedi yirmi dört açık. Burada özellikle vize ve final zamanlarında çokça vakit geçireceksiniz. Hatta ben burada yaşayan insanların olduğunu bile duydum rivayetlere göre.
Gördüm.
O da görmüş.
Görmüşüm ben de.
Şahitlerimiz var.
O da gördü.
<laughs> Gördüm.
Tam kütüphanenin karşısında yemek yiyip, bir şeyler içip sosyalleşebileceğiniz, kafa dağıtabileceğiniz bazı alanlarımız mevcut. Birkaç yemek yeri var burada ve tam burası yemekhanenin yan tarafında bulunmakta.
Ders aralarında yemeğinizi yiyip tekrar aynı şekilde ders çalışmaya buraya geri geliyorsunuz arkadaşlar.
Yemekhane
İnanılmaz stratejik bir konum burası. Okulun merkezi falan o şekilde bence.
Göbeği.
Göbek. Burası bir göbek.
Evet. Arkamızda da bir ne heykeli var?
Hazarfen Ahmet Çelebi heykeli var.
Evet.
Biz yeni öğrendik bu arada. Yani Nehir öğretti bize de.
Ben üç yıldır biliyordum.
Kız bir zeki gördün. <laughs> Arkadaşlar şu anda da biraz kütüphanenin aşağısında kalan kovandayız.
Burası hem ders çalışabileceğiniz hem arkadaşlarınızla oturabileceğiniz farklı bir alan. Yukarı katta ve aşağı kat iki katlı bir yer. Ee, bir sürü masası var. Yine şanslıysanız yer bulup ders çalışabilirsiniz vize zamanları, final zamanları. Gerçekten kaotik olan yerlerden bir tanesi. Aynı şekilde burası da yedi yirmi dört açık. Özellikle vize dönemleri, final dönemleri burada ders çalışabilelim diye. Hemen arka çaprazında da görebileceğiniz gibi e, İTÜ'nün spor salonu bulunuyor. E, orada da hem e, fitness yapabileceğiniz, hem tenis oynayabileceğiniz, hem e, ne bileyim basket oynayabileceğiniz aslında çeşit çeşit sporlar için alan tanınan bir bina diyelim sizler için.
Evet.
Yanında da aslında proje takımları vesaire de bulunuyor.
Evet.
O konuya girelim bence.
Tabii ki hazır Kovanda relax bir şekilde oturmuşken size bu kadar çok araya sıkıştırdığımız İTÜ'nün sosyal öğrenci kulüpleri, kariyer kulüpleri ve aynı zamanda işte takımlarından bahsedelim biraz. Ee, arkadaşlar İTÜ bu tarz faaliyetler açısından çok zengin bir okul. Başta kariyer kulüpleri, takımlar olmak üzere çeşitli görebileceğiniz her sanat dalı veya ilgili türetilmiş bir alanda illaki bunlarla uğraşan bir öğrenci grubunu bulabilirsiniz. Herhangi bir kariyer kulübüne katılıp istediğiniz, uzmanlaşmak istediğiniz alanlarda kendinizi geliştirebilir. Çeşitli seminerler, eğitimler, kongrelerde görev alıp kendinizi daha ön plana çıkartabilirsiniz. Bunlara ek olarak çalışma takımı olarak İTÜ çok zengin bir okul. Bulunduğunuz bir grupta bir roket tasarlayabilirsiniz, bir formül aracı üretebilirsiniz ya da elektrikli araçlardan hidrojenli araçlara kadar çok çeşitli alanlarda gerçekten güzel, verimli çıktılar. Daha sektöre girmeden çok hakim olabileceğiniz bir şekilde vaktinizi bu alana ayırabilirsiniz.
Evet.
Tüm bunların haricinde sadece tabii kariyer ve e, deneyim odaklı değil, bunların dışında spor kulüpleri ve sanat kulüpleri bizim üniversitemizde gayet e, aktifler, gayet etkin rol alıyorlar. Çeşitli turnuvalar ya da bu alanlarla alakalı yarışmalar ya da işte ne bileyim açık hava sinemaları, çeşitli sosyal faaliyetler sürekli düzenli olarak düzenleniyor. Ee, buralarda da görev alarak ya da sadece faaliyetlerine katılarak kendinize yeni hobiler edinebilir, kendinizi geliştirebilir ve üniversite hayatınızı gerçekten renklendirebilirsiniz.
Ben buraya bir parantez açmak istiyorum. Hem e, kendi kariyerinize, C V'nize katkı sağlarken aynı zamanda çok çeşitli insanlarla da tanışma şansı elde ediyorsunuz bu kulüpler bağlamında. Mesela benim gerçekten ilkokula girdiğim zamanlarda e, kulüp çok önemli bir rol oynadı arkadaş çevremi oluştururken. Ve hala hani az önce video çektiğimiz Nehir'le de o vesileyle tanıştık. Sen de zaten o vesileyle tanıştık.
Evet.
O açıdan da gerçekten özellikle bizim kulüp özelinde daha aktif diyebilirim bu nokta. Ee, İnsan tanıma ve gerçekten arkadaş edinme noktasında.
Kesinlikle.
Ee, gerçekten sizi destekliyor o süreçte. Okula girdiğiniz ilk sene o yüzden sarılın kulüplere, takımlara. Ee, hem adaptasyonunuzu daha hızlı e, tamamlamanızı sağlar hem de farklı farklı insanlarla tanışarak Farklı alanlarda kendinizi geliştirmenize ön ayak olur diye düşünüyorum.
Zaten İTÜ'de e, belki biliyorsunuzdur, e, bir kulüpler şenliği adı altında bütün faaliyet gösteren herkesin çeşitli oyunlar, şenlikler eşliğinde kendi tanıtımlarını yaptığı bir gün, hatta birkaç gün boyunca Kulüpler Şenliği adı altında, adı altında bir organizasyon düzenleniyor. Burada standlara uğrayarak başta bizler olmak üzere tabii ki <laughs> hem bizi görebilirsiniz hem de farklı farklı standlara uğrayarak bu kulüpler, bu öğrenci grupları neler yapıyor, neler üretiyorlar, neler tasarlıyorlar, ne yaparak eğleniyorlar, ne yerler, ne içerler hep beraber görebilirsiniz arkadaşlar.
Bizi de görebilirsiniz orada kesinlikle. Arkadaşlar şimdi de Uçak Uzay Fakültesi'nin önündeyiz görebileceğiniz üzere. Maalesef bir inşaat çalışması olduğundan dolayı arkada rahatsız edici sesler gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Bu fakültenin içerisinde de uçak mühendisi, uzay mühendisi ve meteoroloji mühendisliği gibi bölümlerimiz yer alıyor. Şimdi de aslında biraz okulun aşağısındayız. Yukarı çıkarak devam ediyor olacağız videomuza.
Evet dostlar, şimdi de meydan biraz daha aşağıya doğru yürüdüğünüzde birçok yerin birleşim noktası olan bir meydana ulaşıyorsunuz. Burası İTÜ iki yüz ellinci yıl meydanı. Hemen arkamızda İTÜ Stadyumu bulunmakta. Biz bu stadyumu birçok farklı şey için kullanabiliyoruz. Sizler de muhtemelen biliyorsunuzdur, burası özellikle mezuniyet için, sonrasında büyük şenliklerde verilen konserler için çok yoğun olarak kullanılmakta. Bunun dışında tabii ki sportif faaliyetler için de atletizmden çeşitli futbol organizasyonlarına kadar da burada faaliyetler düzenlenebiliyor. Hemen solumuza baktığınızda yemekhane. Yemekhanenin yan tarafında da e, basketbol sahaları, voleybol sahaları bulunmakta. Burada yine aynı Kovan Kafe var. Orada da çeşitli zaman geçirerek yine vaktinizi dopdolu harcayabilirsiniz. Sonrasında hemen sağımızda Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi bulunmakta arkadaşlar. Bilgisayar ve Yazılım Mühendisliği öğrencileri başta olmak üzere öğrenciler burada özellikle ikinci ve üçüncü sınıflardan sonra ciddi olarak eğitim görmeye başlıyorlar. Onun biraz daha alt tarafında İTÜ Olimpik Havuzu bulunmakta. Olimpik havuz gerçekten olimpik havuz. elli metre genişliği var ve yüzmek karşıya imkansız.
Çok zor. Biz dün bunu deneyimledik. Gerçekten en zoru falan. Her tarafımız ağrıyor şu an. Zor şartlar altında çekiliyor bu videolar arkadaşlar.
Ama başardık. Başardık.
Başardık, başardık.
Aynen öyle. Bilgisayar Bilişim Fakültesi'nin hemen üst tarafında da evimiz, yuvamız, Elektrik Elektronik Fakültemiz var. Ve şimdi dilerseniz size orayı detaylıca tanıtalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şahsi olarak benim üç senemi, Ali'nin de iki senesini verdiği bir fakültenin önündeyiz. Elektrik Elektronik Fakültesi. Çok şey denir normalde kendisi hakkında. Yaşlandırmadığımı kaldı. Neyse, neyse.
Biz sizin için özetleyelim arkadaşlar.
Evet, e, fakültenin içerisinde üç tane bölüm bulunuyor. Elektrik Mühendisliği, Biziko, e, elektronik ve haberleşme bölümü ve son olarak kontrol otomasyon bölümü yer alıyor. Fakültemizin içerisinde çeşitli alanlar var. Ders çalışma alanları çok fazla. E, kantinimiz var, orta bahçemiz var. Dolu dolu, zaten hepsini gösteriyor olacağız sizlere.
Ama hepsinden de önemlisi.
En önemlisi, en önemlisi bu kulübün, İTÜ E M K'nın kulüp odası.
Bu fakültenin içerisine. Yani okulun kalbinin attığı yer deriz mesela.
Tabii ki. Bizim yuvamız deriz mesela.
Yuvadır. Bizim için bir babadır ve yuvadır aynı zamanda.
Şimdi istersen o yuvamızı onlarla paylaşabilirim.
Evet, bence paylaşalım.
Paylaşalım. Paylaşalım.
Gö- kesinlikle görmeniz lazım. Ve okulun ilk günü, mesela ben ilk kulüp odasına gitmiştim mesela.
Benim ikinci haftası falan.
Sen biraz geç kalmışsın. Sizleri de elek- özellikle elektrik mühendisliği okuyan arkadaşlarımıza ama herkese okulun ilk günü tabii ki kulüp odamızda görmekten çok büyük mutluluk duyarız.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi İTÜ Elektrik Mühendisliği Kulübü odasındayız. Biraz araya reklam verelim. Kulüp olarak ne yapıyoruz, bu odayı ne için kullanıyoruz, ufak size anlatalım istedik. Arkadaşlar burada başta yönetim kurulu toplantıları olmak üzere çeşitli bazen film izleme etkinlikleri, bazen oyun oynama etkinlikleri, genel olarak bizim sosyalleştiğimiz ve çok yoğun olarak kullandığımız bir alan kulüp odamız.
Evet.
Bunların dışında kesinlikle yani
Arada ders de çalışıyoruz. Çok nadir. Ben şahsım adına söyleyeyim, çok nadir ama kullanıyoruz onun içinde.
çok sevmesek de İTÜ öğrencileri <laughs> olarak maalesef derslerle haşır neşir olmamız oldukça fazla gerekiyor. Ve burası da bunun için gayet sessiz ve kullanılabilir bir alan.
Evet.
Bunun dışında biz Elektrik Mühendisliği Kulübü olarak başta işte az önce afişlerini muhtemelen gördüğünüz Temiz Enerji Günleri ve Elektrikli Araçlar Zirvesi olmak üzere çeşitli eğitimler, sosyal aktiviteler ve içerisinde kendi üyelerimizi, hatta başta tabii ki kendimizi geliştirebileceğimiz birçok event, organizasyon tasarlıyoruz, uyguluyoruz. Teknik geziler düzenliyoruz, söyleşiler yapıyoruz. Olabildiğince kendinizi daha fazla bir şeyler katabileceğiniz bir ortam oluşturmaya, bir faaliyet topluluğu oluşturmak için canhıraş çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, alın teri deriz.
Alın teri deriz.
Bu odada neler konuşuldu, neler, hangi organizasyonların temelleri atıldı.
E, tabii ki İTÜ Elektrik Mühendisliği Kulübü bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu odada bir şeyler tasarlıyor. Ve bu birikmişliğin hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı yaptıysanız arkadaşlar, dilerseniz şimdi kampüs turumuza diğer fakültelerimizden devam edelim.
Arkadaşlar şimdi elektrik elektronik fakültemizden çıktık ve yukarı doğru tırmanırken bizi çok güzel bir fakülte karşılıyor.
Evet.
Maden Fakültesi. Yoldayken yine Nehir'le karşılaştık. O da kütüphaneden çıkmıştı ve <laughs> bize eklendi. Beraber bu videoya devam ediyor olacağız. Maden Fakültesi'nin içerisinde beş tane bölüm var. Ali zaten onları açıklayacak. Ee, ama bu fakülte farklı farklı özellikleriyle de kampüsümüzde popüler. Hem çalışma alanları olsun hem kantini, langırt oynama alanları gibi gibi. Şimdi sözü Ali'ye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ben de size Maden Fakültesi'nin içeriğinde kısaca neler var ufak ufak bahsedeyim. İçerisinde maden mühendisliği, jeofizik, jeoloji, petrol ve doğalgaz ve cevher hazırlama bölümleri bulunmakta. Maden Fakültesi'nin çok değerli özellikleri var. İçerideki, içerisindeki kütüphane gerçekten çok zengin bir kütüphane ve ek olarak e, size adeta bir müze havası da yaratabiliyor içeride bazı sergi alanlarıyla beraber.
Bu fakülteyle alakalı bir bilgi daha var. Yine Nehir Karlıdağ bizi Hazarfen Ahmet Çelebi şeklinde aydınlattı. Bu sefer de aydınlatacak. Evet Nehir.
Bazı tuvaletlerde caz müzik çalıyor.
Daha ne olsun. Daha ne olsun.
Ve arkadaşımız burada.
Kendine iyi bak.
<laughs> Bye bye.
O da selam veriyor. Utandı.
Utandı, çekindi, çekindi biraz, çekindi.
<laughs> Utandı.
Maden Fakültemiz bu şekilde. İsterseniz şimdi de Kimya Fakültesine geçelim.
Arkadaşlar şimdi de Kimya Fakültesi'nin önündeyiz. Kimya Fakültesi'nde kimya mühendisliği, metalurji malzeme mühendisliği, biyomühendislik ve gıda mühendisliği bölümlerimiz mevcut.
Evet.
Göründüğü üzere. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, hayır.
Senin var mı?
Yeterli.
Bence de. Evet arkadaşlar, şimdi de gölet yurtlarının olduğu bölgeye geldik. Gölet yurtları bölgesinde yurtlarımız, e, M E D B, ring kalkış noktaları ve Big Slice dediğimiz bir pizza e, restoranımız var. E, Gölet Yurtları bölgesi İTÜ'nün aslında incisi diyebileceğimiz bir bölge. Arkasında göletimiz var, yapay bir göl. Önünde de gölet yurtları olarak adlandırdığımız öğrenci yurtları var. E, devamında İTÜ'de yurtlar açısından e, birçok farklı bölge var. Şu an bir bölgedeyiz. E, aşağı tarafta batıya doğru batı kız yurtları var. İleri tarafta İTÜ'nün efsanesi olan vadi yurtları var. Vadi yurtları gerçekten bambaşka bir başlık. Onu benim anlatmam gerekmiyor <laughs> bence. Ee, sizler bir şey eklemek istedim.
Daha yetkili bir isim buluruz vadi yurtları için büyük ihtimalle.
Evet.
Ekleyelim tabii ki. Ee, Ayazağa Kampüsü bayağı geniş bir kampüs olduğundan dolayı içerisinde ringler dolaşıyor belirli aralıklarla. Bunların kalkış noktası da burası ve buradan Arıkapı'ya doğru hareket ediyorlar. Bunlardan bağımsız olarak M E D A kadar, yani Merkezi Derslik A kadar ünlü olmasa da M E D B'de de başta bazı İngilizce dersleri olmak üzere çeşitli dersler veriliyor, çeşitli sınavlar burada yapılıyor. Yine burası kullandığımız binalardan bir tanesi. Ve tabii ki gece aktivitelerinin vazgeçilmezi, birçok yer kapanır ama Big Slice genelde açıktır.
Evet.
Evet.
Big Slice'ın aynen öyle.
Bilardo oynayabilirler mesela.
Evet.
Keyifli aktiviteler.
Geceleri seven arkadaşlarımız için Big Slice gerçekten uğrak bir nokta. Bunlar haricinde biz turumuza devam edelim.
Arkadaşlar şimdi ise son durağımızdayız. İnşaat Fakültesi'nin önündeyiz. E, İTÜ'nün en eski fakültelerinden, binalarından bir tanesiyle beraberiz. Bu fakültenin içerisinde inşaat mühendisliği, çevre mühendisliği ve e, geometrik mühendisliği yer alıyor. Bu yine bu fakültede yine kritik ve birkaç noktanın birleştiği bir lokasyonda açıkçası. E, mesela arka tarafta M E D C var.
E, M E D C'de bu sene açılan binalardan bir tanesi. Merkezi Derslik C olarak geçiyor. E, içerisinde birkaç fakültenin öğrencileri ders görmekte.
Ee, aslında keşfedilmemiş bir yer. Bu sene daha çok dolacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, dışında da merkezi olarak lokasyonu gerçekten hem Metce'nin hem inşaatın çok güzel bir konumda. Karşımızda kütüphane, e, üst tarafımızda da Barça Akademi bulunuyor.
Çok önemli bir yere daha bağlı İnşaat Fakültesi.
Tabii.
Ee, küçük ev var bu fakültenin en tepesinde. Gerçekten keyifli yemek yiyebileceğiniz, e, bir şeyler içebileceğiniz ve arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz manzaraya sahip bir yer.
Evet.
Ve çok daha önemli bir yere daha bağlı burası. <laughs> Nereye bağlı Ali?
Az önce Nehir'in de kısaca söylediği gibi Barça Akademi'ye bağlı. Hem burada çeşitli altyapı eğitimleri veriliyor hem de burası İTÜ öğrencisine ve dışarıya açık bir halı saha olarak kullanılabiliyor. Bayağı aktif uğrak noktalardan bir tanesi burası da. Bu güzel turu tamamladığımıza göre artık kapanışa geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere İTÜ E M K olarak Ayazağa Kampüsü'nü tanıtmaya başladığımız videomuzun sonuna geldik. Enerjimiz yettiğince, elimizden geldiğince uğrayabildiğimiz her bilindik noktayı sevgili Betül ve sevgili Nehir'le beraber sizlere aktarmaya başladık. Tabii ki İTÜ büyük bir aile. Sadece Ayazağa Kampüsü'nden ibaret değil. İşletme Fakültesi'nin bulunduğu Maçka, Mimarlık Fakültesi'nin bulunduğu Taşkışla, Makine Fakültesi'nin bulunduğu Gümüşsuyu ve Denizcilik Fakültelerinin bulunduğu Tuzla kampüsleriyle çok ciddi bir yayılma sahip İTÜ. Bunlar hakkında da detaylı bilgi veya Ayazağa Kampüsü ile alakalı bölümlerle alakalı aklınıza herhangi bir soru takılırsa sosyal ağlardan, Instagram'dan, LinkedIn'den, TikTok'tan, Twitter'dan istediğiniz herhangi bir noktadan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizler için daha faydalı içerikler üretmeye devam edeceğiz. Kendinize şimdilik çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Videoyu likelamayı, yorumlarda bizlerle buluşmayı asla ama asla unutmuyorsunuz.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.